Tabii ki uzun bir süreden beridir, yaklaşık iki yıl oluyor, bu kürsüden konuşuyoruz. Ama kat ettiğimiz yol ve geldiğimiz nokta gerçekten çok çok vahim bir durum. Görüyorum hükümet ettiğini zannedenler ya da zannedenler veya bu ülkeyi yönettiğini zannedenler aslında şu andaki Türkiye hükümetiyle birlikte onlardan aldıkları talimatla ülkemizdeki tüm kurumları, tüm makamları, tüm kesimleri yerle bir etmektedirler. Tüm sektörleri, her tarafı. İstikrar, istikrar dediğiniz, unutmamak için de, eksik bırakmamak için de içinden okuyorum. Madde madde ve bunu her gün basında da, televizyonda da, mecliste de, konuşmalarda da her yerde izliyoruz. Nedir bu? Yolsuzlukta istikrar. Detayına girmeyeceğim çünkü zaten arkadaşlarım da bahsetti. Dolandırıcılıkta istikrar. Hem de yükselen istikrardır bunlar aslında. Hırsızlıkta ve rüşvette istikrar. Yozlaşmada istikrar. Sahte diplomada istikrar. Ekonomik krizde istikrar. Türkiye'ye T L'ye bağımlı olmaktan dolayı her gün T L'nin, Türk lirasının değer kaybetmesinden dolayı alım gücünün yerle bir olması ve vatandaşımızın da bu ciddi ekonomik kriz içerisinde boğuşması. Üst düzey bürokrat ve siyasilerin tutuklanmasında istikrar. Hastalarımızın ilaç tedarik sorununda, sorununun devam etmesindeki istikrar. Sağlık ve eğitimde yaşanan ciddi sorunlarda istikrar. Kontrolsüz nüfus artışı ve nüfus yapısının hızla değişimine bağlı Kıbrıslı Türklerin hızla yok oluşunda istikrar. Kamu hizmetlerinin hızla bozulmasında istikrar. Kriminal suçların artmasında istikrar. Kara para ve uyuşturucunun gün be gün artışındaki istikrar. Yani bunların detayına girmiyorum. Her gün basında da ne kadar tutuklama olduğu, neler olduğunu hep beraber okuyoruz. Üreticinin yok edilişindeki istikrar. İşte Narenciye kaç günden beridir bu meclis kürsülerinden de konuşuluyor. Gümrüklerde yaşanan hırsızlıklarda istikrar. Alım gücünde istikrarlı azalış, onu söyledim. Kuzey Kıbrıs'ın parsel parsel satışında peşkeş çekilmesinde istikrar.
Trafik kazalarında istikrar. Her gün yükselen bir rakam. İnsan kaçakçılığında istikrar. Gençlerin ülkeyi terk etmesindeki istikrar. Güneyde iş arayan vatandaşlarımızda istikrar ve yükselen istikrardır bunlar. Tüm saydıklarımın hepsi bir yükselme potansiyeli var, meyili var. Ve Doğuş arkadaşımız da bahsetti. Laik bir cumhuriyet olduğumuzu iddia ediyoruz ama dini faaliyetlerdeki istikrar ve ciddi boyutta, ciddi boyutta örgütlenme ve tabii ki Eğitim Bakanı çıkacak buradan diyecek ki bizim kontrolümüz altındadır. Bir din dersi yetiyordu bize yıllardır. Okullardaki din dersi bize yettiydi. Ve Müslümanız da. Ama illa bunu daha derin örgütlenmeye kadar yol açacak ve laik cumhuriyetin laikliğe tehlike arz edecek boyutta susarak, göz yumarak sırf o koltuklarda oturabilmek için susacağız. İşte bunda da istikrar var. İşte köy köy gezilip bahsedilen aslında istikrar budur. Ve ben merak ediyorum. Bir ülkede daha ne olması gerekir ki o makamdan istifa edilsin? Ne, ne gerekiyor? Yani bu saydıklarımdan başka daha neler gerekir? Eksik de bıraktıklarım var eminim. Ne gerekiyor? Yani bir onurlu, gururlu bir insan bunları yaşattığı bir ülkede o makamda oturmaması lazım. Açık ve net söylüyorum. Tabii ki bunların bu ülkede yaşanmasının en büyük sebebi uluslararası hukukun dışarıda bırakılmamız. Kesinlikle ve kesinlikle budur. Ve bir an önce tabii ki iki devletli politika, dış politikanın da güdülmesinin esas amacı bu ülkede bu statükonun devam ettirilmesidir. Bunların halkımıza daha şiddetli bir şekilde yaşatılarak bu ülkenin harabiyetini bu ülkede gelecek nesillere bırakacağımız bir Kuzey Kıbrıs veya Kıbrıs'ın özellikle yaşadığımız bölgenin daha da geriye dönüşmeyen, dönüşemeyecek harabiyetler verilmesidir. Ha belki günlük olarak kendimizi kurtardın, kendinizi kurtardığınızı zannedebilirsiniz. Ama torunlarınız sizden çok kötü bahsedecek. O yüzden bir an önce, bir an önce sağduyuya gelip artık talimatları bırakın. Türkiye farklı, Türkiye gri listeden çıkmak için şu anda daha dün açıklandı. Gri listeden çıkmak için şu anda çaba harcıyor Avrupa'da, dünyada. Ama bizim ülkemiz bırak gri listeyi, kara liste. Ama çaba harcayan yok. Gri liste ne demek? Gri liste değil bizim ülkemiz. Kara liste.
Tabii görüyorum son günlerde bazı U B P milletvekili arkadaşlarımız da rahatsız oluyor ve hatta basına bu saydığım konularla ilgili de açıklamalarda bulunuyor. Ama biz onlardan farklı şeyler bekliyoruz. Biz onlardan daha etkili, vatandaşından dalga geçmeyecek şekilde, yani hem buralarda oturacağız, eleştireceğiz, hem bu hükümetin mensubu milletvekilleri olacağız. Olmaz böyle bir yaklaşım, inandırıcı olamazsınız. Tabii Başbakanımız, Cumhurbaşkanımız yurt dışında sürekli seyahatlerde ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni adım adım dünyanın parçası yapmaya çalıştıklarını iddia ediyorlar bu politikalarına. Ama onlara önerim, sakın Kuzey Kıbrıs'taki yarattığınız bu istikrardan aman ha bahsetmeyin. Kuzey Kıbrıs'ta yaşanılan şu anda içinde bulunduğumuz bu saydığım istikrardan aman ha kimseye bahsetmeyin. Evet, yani istikrar konusunda söyleyeceğim budur. Gerçekten çok iyi bir istikrarlı gidiyoruz her konuda. Bir çöküş yaşanmaktadır. O yüzden bir an önce artık halka mı gidersiniz, oralardan istifa mı edersiniz? Ve hatta benim size tavsiyem, önerim bundan sonra önümüzdeki seçim dönemlerinde de kesinlikle aday olmamanızdır. Evet, bunları bahsettikten sonra e, reçete soruşturmasına geçmeden önce e, sürekli beni arayan vatandaşların bana ilettiği sağlık, çok ciddi sağlık sorunları da yaşanmaktadır şu anda. Birkaç konuya da değinip öyle geçeceğim reçete soruşturmasına. Tabii Sağlık Bakanı konu başlığımda bu yazmadığı için burada yok ama e, buradan talep ediyorum. Bunlar konusunda da artık böyle konuşmayı bırakıp ciddi tedbirler alınması gerekir. Bir tanesi acil servislerde yüz on iki Hızır Acil'de yaşanan çok ciddi sorunlar var şu anda. Artan nüfusa bağlı olarak çağrıların artmasından dolayı acil servisler tıkanmış durumdadır. Acil vakalara bakamayacak bir altyapı pozisyonundadır. O yüzden bunlara bir an önce el atılması lazım. Acilen el atılması lazım. İşte bozulan aletler, M R cihazının sık sık bozulması. Onun dışında e, tabii ki geçen gün şeyde de e, basında da çıkmıştı. Bazı vatandaşlarımız gerek acil servislerde gerek poliklinik hizmetlerine başvurduğu zaman kendilerinden talep edilen ücretler konusunda tabii o konularda bazı açıklamalar oldu ama bu konuya da ciddi olarak eğil, eğilmesi lazım. Sağlık Bakanlığı'nın, Çalışma Bakanlığı'nın, sigortaların, çünkü gerçekten çok ciddi bir ekonomik krizden geçmek geçmek durumundadır hastalarımız, kişiler ve bu iki yüz T L dahi, yüz elli T L dahi onları rahatsız ediyor, etkiliyor, ödeyemeyecek durumdadırlar.
Başka bir e, vatandaş beni aradı. Ortopedi ameliyatları durdu, yapılamıyor dendi. İşte bir takım alet eksikliklerinden dolayı e, inşallah bunlar bir an önce sağlanır ve halledilir. Onun dışında kanser hastalarının olduğu onkoloji biriminde hala daha ilaç eksiklikleri mevcut. Yani defalarca bu kürsülerden ilaç konusunda kesinlikle bu yıl iki bin yirmi dört yılında eksiklik yaşanmayacağı söylendi. Ama daha üç gün önce aldığım duyum, bana iletilen, hala daha onkoloji servisinde ilaç eksikliği oldu. Tabii sadece onkoloji değil, diğer servislerde de var bu. Ve ilaç eksikliği de yaşanacaktır. Çok ciddi boyuttadır. Evet, e, Sayın Başkan, Sayın Milletvekili, reçete soruşturmasına geçmek istiyorum. Tabii biliyorsunuz on üç Eylül'den itibaren bu olay patlak verdi ve halen devam ediyor. Tabii bu konuda doktorlar huzursuz oldu, eczacılar huzursuz oldu. Has-, ama en önemlisi de hastalarımız ilaca erişemiyor ve hala daha erişemiyor. Yani aradan yaklaşık altı ay geçmesine rağmen erişemiyor. Sayın Gardiyanoğlu burada. Ben onun açıklamalarından iki tane açıklamasını okuyacağım ve daha sonra e, fikrimi de söyleyeceğim bu konularla ilgili. Mesela yirmi Ekim iki bin yirmi üç tarihinde Kıbrıs Gazetesi'nde çıkan bir açıklamanız var. Sigortalı hastaların serbest çalışan doktorlara daha kolay ulaşabilmesi için vizite ücretine yüzde elli destek olacağız demiştiniz. Hatta kamu doktorunun yazacağı reçetenin de ilacın hastanede olmaması durumunda özelde anlaşmalı eczanelerden yüzde yirmisini ödeyerek hastaların ilaçlarını alabileceğini belirtmiştiniz. Diğer bir açıklamanız özellikle bütçe görüşmeleri sırasında on dokuz Aralık iki bin yirmi üç tarihinde bir Ocak'tan itibaren geçilecek uygulamayı şu şekilde açıklıyorum demiştiniz. bir Ocak iki bin yirmi dörtten itibaren hangi doktorda muayene olursanız olun, o doktora sigortalı olup olmadığınızı söylemeye gerek yoktur. Doktora muayenenizi olacaksınız, reçetesini verecek. Siz sigortalıysanız sigortalıyla anlaşmalı eczaneye gideceksiniz. Varsayın ki eczacı ben bu işlemi yapmak istemiyorum dediği zaman siz tüm ödemeyi yapıp aldığın ilacın reçetesini ve kasa fişini sosyal sigortaya götürüp ödediğiniz ilacın parasını on beş gün içerisinde alacaksınız demiştiniz. Tabii bu bir kolaylık değil. Bu bir kolaylık değil. Niçin kolaylık değil? Bu yaşlı insanlarımız Bu uygulama aslında bu reçete soruşturması başlamadan önce kamu hastanelerinden ilacını yazdıran sigortalıların yaşadığı uygulamaydı. Ne oldu? Bu reçete soruşturmasından sonra o dışarıdaki özel hekimlere ilacını yazdırıp gidip anlaşmalı eczanelere yüzde yirmisini ödeyip ilacını alan, sigortaya tekrar gitmesine gerek olmayan vatandaşları da biz bu sınıfa sokmuş olduk. Sorun değil. Yani sorundur da anlatacağım. Yani burada aslında bu da tam gerçekleşmedi. Ee, yine hasta ulaşamıyor. Onun sebeplerini az sonra anlatacağım. Ha, önceden nasıldı onu söyledim. Ha, şimdi altı ay geçti ve bu hastalarımız şeye ulaşamıyor. Niçin? Herhalde hatırlarınızdadır. Bu kürsüden ben de diğer arkadaşlarım da ne demiştik? Bu reçete soruşturması sürecinde sigortalı hastalar kamu hastanelerine, sağlık ocaklarına mecburen gitmek zorunda kalacaklar. İlacını yazdırabilmesi için. Ve gerçekten de böyle oldu. Ha biz ne demiştik? Sağlık Bakanlığı ile işbirliği yaparak sigorta reçetesi veya reçete yazacak hekimlerin, birimlerin çoğaltılması, altyapının oluşturulması gerekir demiştik. Bu yapıldı mı? Yapılmadı. Ve şu anda hastanelere reçete yazdırmaya giden e, hastalarımız doktor bulup reçete yazdıramıyor. Yazdırabilen var ama bu yeterli mi? yüz bin sigortalı içerisinde düşünün. Siz az önce sekiz yüz reçeteden bahsettiniz. yüz bin sigortalı var. Ve size sordum, sekiz yüz reçetenin kaç tanesi kamu hastanesinden, kaç tanesi özel e, doktordan? E, onun cevabını vereceksiniz. Yani şu anda zaten bize gelen hastaları bizi arıyor, sigortalı hastalar, ve diyor ki biz şu anda reçetemizi yazdıramıyoruz. Bir miktar param vardı, bu ay ilacımı alabildim ama gelen ay alamayacağım ve ben tedavimi aksatıyorum, aksatmak zorunda kalıyorum. Lütfen bize yardımcı olun. Evet, yani biz bu uyarıyı yapmıştık, gene yapıyorum. Gerek sağlık ocakları, gerek sağlık merkezleri, kamu hastaneleri, sigorta yazacak birimleri sadece ilaç yazabilecek altyapıyı oluşturun ki az sonra bahsedeceğim eski sisteme dönene kadar şu anda dönülmedi. Protokole de gele- geleceğim az sonra. Şu anda eski sisteme dönülmedi. Ve bu altyapıyı oluşturup hastaların bu mağduriyetine bir son vermemiz lazım. Ee, bu ekibi oluşturmamız lazım.
Önerimiz hatta neydi? İşte siz de bunu aslında önermiştiniz daha önce ama uygulamada şu anda yok. Yani bu rakam çok azdır belki, yoktur. Kamu hastanesinden reçetesini yazan sigortalı gitsin eczaneden ilacını alsın ve yüzde yirmisini ödesin. Tabii bu belki anlaşmalı eczaneden olacak ama işte o sayı daha şu anda yeterli değil. Bir ay önce bir protokol yapıldı ama işte yirmi beş eczane, otuz eczane bütün ada çapını cover edemez. Mümkün değil. O yüzden bunu bir an önce düzeltmeniz lazım.
Sürenizi beş dakika uzattım Ceyhun Bey.
Evet. Şimdi protokole geliyorum. Şimdi bu protokolde tabii Tabipler Birliği de, Tabipler Birliği de çıktı ve açıklama yaptı. Ve dedi ki bizi bu protokolün dışında tuttunuz. Ve sözleşmenin de yetersiz olduğu, o yüzden pratikte de bunu yaşıyoruz. Bunun yetersizliğinden dolayı veya tatmin etmemesi, güven vermediğinden dolayı gerek eczacı kısmında gerek hekim ayağında bu e, anlaşmayı, şu ana kadar anlaşmayı yapan sayı çok az. Tabipler Birliği ne dedi? Eksikler var, yanlışlar var. İçerdiğini onlar da söylüyor. Kendilerinin de dışlandığını belirtiyorlar. Ve orada oluşturulan danışma ve etik kurulun yetki ve yetkinliği de tartışmalıdır diyor. Bu Tabipler Birliği'nin izahı, sizden tabii bu konuda izah bekleyeceğiz. Yasal zemini yoktur. Ayrıca Kıbrıs Türk Tabipler Birliği'nde taraf olma, bulunmaması yasa dışıdır ve kabul edilemez diyor. Diğer önemli nokta sözleşmede veya protokolde ilaca, hastaların ilaca erişimi de kısıtlanıyor bu sözleşmede. Nedir bu? kırk yaş üstü hastalara ayda sekiz kalem ilaç, kırk yaş altı hastalara ayda dört kalem ilaç öngörüyor. Okula giden birden fazla çocuğu olan sigortalıya ayda bir hastalanma hakkı mevcut. İkinci hastalığını sigorta karşılamıyor. Tabii bu örnek verecek olursak bir ay içerisinde iki çocuğu hasta olan bir ailenin bir çocuğunun reçetesi karşılanacak. Bu da hasta haklarına ve sigortalar yasasına aykırıdır diye biliyorum.
Ayda kişi bir ay içindedir o.
Say bir ay içerisinde.
Yani
Sayın Bakan, mikrofonu açar mısınız?
Evet, bir ay içerisinde iki çocuğumuz hasta olunursa, hasta olursa bir tanesinin reçetesi
Mikrofonu açın.
çocuk değil o kişi ismidir orada bahsedilen, oradaki şey yapılan.
karşılanır.
Mesela Sadık Kardenoğlu rahatsızsa, kırk yaş altıysa ve iki çocuğum varsa bu iki çocuğu değil, Sadık'ı kapsar bu. Yani çocuğunuzun biri Ahmet'tir, biri Mehmet'tir.
Evet.
Yani onda herhangi bir sıkıntı yoktur. Gerçi ben notçuklarımı aldım, ben aktarırım ben size.
Tamam. Tamam. Yani bu konuda da bize açık bilgi verirseniz iyi olur. Ee, Bu konuda benim önerim, bizlerin önerisi bir an önce Tabipler Birliği'ni de tekrar bu sisteme katıp daha uygun, daha güvenilir bir e, protokol yapmak, bir sözleşme hazırlamak ve sigortalar ayağının da bu konunun, bu anlaşmanın, bu protokolün içinde olması e, gibi unsurları da katarak e, daha bunu yaparak da daha geniş bir e, eczacı ve hekim kitlesine ulaşabilmek ve sigortalı hastaların bir an önce e, bir an önce daha iyi bir hizmet alacağı, ilacına erişebileceği, reçetesini yazdırabileceği bir ortamı sağlamaktır. Buna bir an önce el atmak lazım. Tabii ki reçeteler konusunu daha önce konuşmuştuk. Uzun süreli yazılma, uzman hekiminin önerisi doğrultusunda işte üç aylık, dört aylık, altı aylık şeklinde e, gerekliliğini tabii ki uzman hekimi karar verecek. Bunun da sağlanması lazım. Çünkü bu insanımız şu anda, bu yaşlı insanımız bu ekonomik kriz döneminde gerek e, ulaşmada gerekse maddi olarak çok ciddi sıkıntılar yaşamaktadır. Bunların sağlanması lazım. Tabii son olarak e, çok kısa süremi aşıyorum biliyorum ama çok kısa değinmek isterim. E, yaşlı bakım evleridir. Tabii sınırüstü köy, köyünde yaşanan, yaşlı bakımında yaşananları hatırlıyorsunuz. Yaklaşık iki yıl oldu. Belki sizin sorumluluğunuzda değil ama ben hükümete sesleniyorum. Bu konuda o dönemde söylenen e, iki ayda biz burayı düzelteceğiz, bitireceğiz denmişti. Ama iki yıl oldu. Hala daha ortada sonuna gelindiğimi, açıldığımı bilmiyorum. Bu konuda e, bilgi verecek de birisi yok herhalde gördüğüm kadarıyla. Ve başlangıçta maliyeti üç yüz bin T L denmişti. Şu anda on üç on beş milyona çıktığı söyleniyor. Bu kadar farklı bir e, teşhis de nasıl yapılıyor bu e, para konusunda bilemiyorum. E, tabii yeni bir de yönetim atandı e, vakfa. İskele Belediye Başkanı Sayın Hasan Sadıkoğlu'nun olduğunu duydum. Yani bir an önce yaşlılarımız buranın açılmasını bekliyor ve e, bu konuda da e, son durum nedir? E, bilgi almak istiyoruz. Tabii aslında toplumun son yapılan e, istatistiki verilere göre yüzde on dördü altmış yaşın üzerinde ve yaşlılarla ilgili de düzenlemeler artık şarttır, yapmalısınız. Getirin hep birlikte bunları yapalım, geçirelim. Yaşlılarla ilgili bir devlet politikası yok. Bu da sağlanmalı. Yaşlı bakımı toplumsal bir sorunumuzdur. Bakıcı ve bakım evlerine acil ihtiyacımız vardır. Sosyal Hizmetler Dairesi yasası da güncellenmelidir.
Ama şu da bilinmeli ki denetlemeyi, şu andaki yasa denetlemeyi engellemez. Yani mutlaka <coughs> yaşlı bakım evlerinin denetlenmesi şarttır. İşte geçtiğimiz günlerde yaşadık. Bir vatandaşımızın darp edilmesi. Yani bunlar e, önemli konulardır. E, son olarak şunu söyleyeyim. Tüm bölgelerimizde yaşlı bakım evlerine çok acil ihtiyaç vardır. Ama bunların nasıl olması gerekir? Altyapısıyla, personeliyle, e, vereceği hizmetle çağdaş, modern e, yaşlı bakım evleri olması gerekmektedir ve bir an önce bunları hayata geçirmemiz lazım. Bu konuda çok ciddi ihtiyaçlarımızdır. Ve bu konuda vatandaşımız da sizden görev beklemektedir, hizmet beklemektedir. Ama konuşmamın başında da belirttim, çok bir umudumuz yok. Maalesef yok. Çünkü o kadar bir kaos yaşanmaktadır şu anda ülkede ki herhalde siz de bunları düşünecek bir vakit ayıramıyorsunuz, bilemiyorum. Çok zor bir durumdadır vatandaşımız. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür eder, saygılar sunarım.